Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ikinci bölüm geliyor. Birinci bölüm bildiğin, bilmediğiniz gibi veya bildiğiniz gibi Kadir'in kanalında çektik. Böyle seri olarak gidecek. Ev yaptım Kadir'lerde. Kadir de madene gitti gördüğünüz gibi. Şimdi bana bir tane set yapacaktık. Tam buradaydık bak. Tam hemen videoya geldik şimdi.
Hı. Sana set met yok. Cezalısın. Attım sana set, attım attım.
Bir dakika dur dur.
Attım.
Kadir.
Heh.
Bir şey yok. <laughs> Mobizen yok diyecektim. Mobizen'i yoruyor.
<laughs> Aa, böyle aksaklıklar olacak işte.
Şaka yapacaktım. Aynen. Şaka. Oğlum şaka yaptın lan.
Bak böyle bokuma karıştı şimdi seni öldüreyim mi?
Bir dakika. Türk bayrağını kapatmıyorum arkadaşlar. O kalsın. O ba o bağımsızlık sembolümüz.
Ben de zaten diğer bölümde yaparım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şöyle.
Tamam sen de o zaman evin altın. Ha, güzel altı mı yapıyorsun oraya?
Yo.
Ha, ben tamam. Yanlış anladım.
Yardım da etmiyor mu?
Evet abi evet. Tamam sen şey yap ben koyayım. Bende şey var ya. Bitti bir dakika. Sen kaç sonra madene gitsen. Ben tarlayı yaparım istersen.
Abi ben koyun arayacağım.
Bak, tamam tamam aynen aynen. Yatak lazım artık. Baksana gece oldu. Sabah yap.
Hmm, şunu nasıl yapayım? Son arkadaşlar, bu son.
<laughs>
Son diye diye nerelere geldik. Bak bir sürü toprağımız oldu he.
Çünkü chest'e koy.
Şöyle.
Aynen. Arkadaşlar bu arada abone ve like bir eksik görmeyin ya bir like'ı.
Atmayın.
Vallahi. altmış dört tane bitti. Ben koyarım abi sen git koyun ara. Kadir.
Arkadaşlar bu videoda hiç zaten game mode'a girmiyoruz. Sadece sabah ışınlanma, hava durumlarını değiştiriyoruz.
Zaten bu game mode falan değil ya.
Yani game mode'a girmiyoruz arkadaşlar yani. Game mode'a girdiysek video çekmek nasip olmaz.
Oraya niye koydun? Bak. Sen meşaleleri bana at, ben meşaleyi güzel yerleştiririm. At meşale. Dur ben onu kırarım. Tamam. At meşale bana.
Tamam o zaman ben de gideyim koyun arayışına. Hemen makasım vardı benim. Koyunlara zarar gelmesin.
Sen bana şıp meşale attın mı?
Attım kanka envanterimde.
Teşekkürler kanka.
Kanka ben açım ya.
Gel al.
Domuz eti demiyoruz.
Abi direkt hemen direkt at.
Al abi. yirmi dokuz yirmi yedi. yirmi dokuz sana attım, yirmi yedi bana kaldı. Tamam.
Kanka meşaleleri yerleştir.
Yerleştiriyorum.
Oğlum öyle ne, ne yapıyorsun?
Dur şu.
Şu meşale kır.
Tamam kırdım. Tamam sen git abi. Tam yetecek şekilde mesela.
Şöyle gidelim, bize makas alalım. Koyunları gördüğümüzde kırp kırp kırpalım.
Aynen koyunları kesme.
Yakut tarla yapalım hemen ha.
Tamam ben tarla yapıyorum.
Tarla için malzemeler yap. Aa, tüm topraklar bende kaldı kanka.
Tamam kanka getir.
Geliyorum.
<laughs> Toprak için bile. <laughs>
Hemen şöyle.
Sen çapa yaptın. Hı. Demirden çapa yaptın mı sen?
Ben çapa yaptım.
Tamam ben de yaptım abi.
Ha?
Ben yapacağım. Sen şimdi demirden bir tane kova yap.
Hadi şöyle.
Şuradan şurada su var, ben alırım. Sen bana kova at.
Bir dakika. Hava yapayım hemen sana.
Kova at. Bir de şu hava durumunu yap.
Abi hava durumu yağmur çok gıcık ya. Belki serinin sonuna kadar ben sana su, kovayı su olarak getireyim bekle.
Vallahi
Hava durumu açayım.
yağmuru hep kapatabiliriz belki ya.
Aa, arkadaşlar.
Kovayı atsana bana kardeş.
Bekle. Su getireyim sana.
<laughs> İşte böyle düşünceli kardeşim bana gidip su getiriyor. Tamam at. Tamam.
Bak sen su kaynağı yaparım ben oraya. Tamam.
Tamam.
Ha, şöyle yemeğimizi diyeyim. Ben gidiyorum. Abi bir koyun bulsak zaten çok iyi. Onu sıkıştırırım oraya.
Ben şey yapacağım, tamam mı? Ee, bir, bir, iki tanesi karpuz, iki tanesi tohum. Tamam mı?
Daha kakao çekirdekleri de var.
Kakao çekirdeklerini de tamam yaparız.
Abi bir sürü tarla yapacağız.
Tamam o zaman iki... Dur ya.
Yaparız yaparız.
Abi bir, iki tane tarla yeter bana. İki tane tarla yapalım. İki tane tarla yapacağım. Bir tanesi full tohum olacak. Diğeri karpuzla çekirdek bölüşecek.
Kanka istiyorsan sen macera olarak ben yani yapayım. Çünkü sen video çekiyorsun ya. Gençler sıkılmasın diye yani beyler.
Yok ya. Yok yok. Sıkıntı olmaz.
Bu arada arkadaşlar ben de sarmaşık kasıyorum. Öyle değil mi? Sonra bu sarmaşıklar nereden geldi? Ağaç ev yapacağız. Değil mi?
Hmm. Kadir ben benim aklıma çok iyi bir şey geldi. Şarjım beş.
Hemen video durdur.
<laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kadir ben bir şey buldum. Şuraya yapacağım havuzu bak. Hiç şeye falan gerek yok. Ama oğlum bunların yeşil, yeşilmesi için ne yapacağım? Yeşil olması için, yeşil olmazsa konulmuyor.
Ara koyuluyor bak. İstersen git bir çapa al eline.
Tamam. Ha, pardon.
Çapa.
Bir dakika dur. Çap, ben çapayı niye şey yapmışım? Tamam alın. Oluyor. Olmuyor abi ben biliyorum.
Üstündesin diye.
Ha, oluyormuş lan pardon. Vallahi.
Ben
Ee, hı. Abi bende karpuz çok az kaldı ya.
şimdi dur. Dur. Şöyle. Şöyle şöyle.
Ha bize acilen tarıma geçmemiz lazım.
Şöyle. Şöyle. Karpuz bir de fazla doyurmuyor ya. O sıkıntı.
Aynen abi biz ekmek geç lazım ekmeği.
Onun suda toprak yok oluyor. Aynen yapmıyorum suya. Suya yapmıyorum.
Sonra ne oluyor?
Toprak yok oluyor. <laughs> Toprağı su alıyor gidiyor. Alıyor götürüyor. Tam şu karşıya yapacağım.
Yakup bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Şöyle söyleyeyim.
Söyle söyle.
Yakup ben sana niye verdim?
Efendim canım. Neyi verdin?
Ben oraya niye geldim?
Nereye geldin?
Senin yanına.
Maden için mi?
Toprak için. Ama ben şu an toprak bende.
Yok ver, bende varmış altmış dört tane o zaman. <laughs> Çünkü bende vardı altmış dört tane.
Abi şuradan bir tane ya az daha bambu buldum.
Abi zaten gerek yok, bak buraya yapacağım hemen.
Ben bambu farmı yapacağız. Şeker kamış farmı yapacağız. Sonra gideceğiz köylülerle pazarlık yapacağız. Köylü farmı yapacağız.
Bir dakika ben kürek arıyorum, varmış. Kürek almış.
Böyle bu bölümde zaten her şeyi yapacağız.
İki tane tarla yapıyorum o zaman.
Yani iki tane tarla yap, ben de şeker kamış farmı falan yaparım.
Bir tanesine tohum koyuyorum full. Diğerine de karpuzla kakao çekirdekleri eşit, tamam mı?
Tamam. Ben de sanırım kakao çekirdekleri var ya.
Bende de var ya dört tane yeter.
Yani dört tane daha fazlasını yaparız. Bende beş tane var.
Sen getirsen tamam, getir bana onları.
Bir tane sonra abi tavuk var.
Getirirsin sonra.
Tavuğu hemen keseyim.
Şimdi bir temeli atayım ben.
Önce... Aa koyun.
Oh be. Kes sen, sakın boş geçme. Koyun boş geçilmez.
Yok abi ya. Kırık dedim.
<laughs> Tamam aynen ke ben kes diyorum Allah aşkına.
Lan. Lan bir tane yün verdi. E, e, aa bir tane daha varmış. Aa tüccar gelmiş tüccar.
Tüccar bir bak takas neler yapıyor.
Ha.
Her şeyde zümrüt istiyor.
E zaten.
<laughs>
Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun?
Zümrüt. <laughs>
Git işine lan, biz bunları ne yapalım biz? Vallahi seni öldüreceğim şimdi, lamaların ipini alacağım. Ah Allah belanı verecek.
Kovaldı aldım.
Seni öldürürüm. Ah. İplerinizi verin lan. Size uğraşamam şimdi.
Kovaldı şuraya koydum abi. Vallahi hiç eşit koymakla uğraşamayacağım. Heh. Hiç eşit koymakla uğraşamayacağım. Baksana Kadir. Bir bak. Böyle kalsın. Eşit koymakla uğraşamam.
Tamam onu da sonra düzeltirim sonra.
Yok abi gerek yok ya abi. Aynı şey.
Ben sınırsız kaynağı yaparım oraya. Ha bir tane daha tamam. Kanka üç tane tamamladım ben şu an.
İyi yapmışım kanka.
Allah bir tane daha sende.
Tamam ben de buraya bir su koyayım.
Burada iki tane koyun vardı lan. O diğer koyun nerede? Yemeden inşallah koyunu.
Su aldık. Böyle koydum. Tamam. Suyu da koydum.
Abi diğer koyun nerede? Sen kaç tane verdin? Ya abi sen ne kadar hayırsız birisisin. Birer birer niye veriyorsun? Şu diğer koyun nerede?
Altı tane lazım.
Ah! Gördüm bunu da.
Hadi oğlum sana çok yük bindi.
Tamam yedi tane yaptım.
Yedi tane yaptın mı?
Hı.
Tamam. Eve gelebilirsen gel, fazla uzakta değilsen. O sana gösterdiğim köşeye koy. Tamam kanki.
İki tane geliyorum. Şunu sana.
Hmm. Kanka sen elleme.
Kanka bana kovayı versene.
Ama bir dakika dur.
Herkesin istediği bir şey yapacağım.
Ne yapacağım lan?
Şu Ratsaların istediği bir şey yapacağım.
Oğlum bu niye böyle oldu? Ben oraya su falan koymadım he.
Ver.
Koymuşum tamam. Dur bir çık oradan.
Ver bana. Ver bana, tamam ver bana.
Tamam bir çık oradan. Şunu koyayım. Çık oradan.
Tamam hadi.
Tamam al abi. Al koyayım. Abi git yatak yap. Akşam oluyor. Buraya yapma, buraya yapma. Git uzakta yap.
Yok abi buraya da bir tane tarla yapalım.
Abi zaten ben tarla yapıyorum şu an.
Neyse. Şuraya şunu. Şuraya koyduk mu? Şurada.
Oğlum sen bende ışınlanmış, ışınlanmış gibi gözüküyorsun.
Şuraya koyduk mu? Şuraya koyduk mu? Şuraya, şuraya koyduk mu?
E tamam oraya koydun. Oraya koydun. Oğlum su bitmiyor mu?
Evet.
Nasıl bitmiyor?
Bak.
Vay be. Neler öğrenmiş. Dostum. Gel şuraya da koy.
Dostum dostum. <laughs>
Dostum dostum. Güzel. Şuraya da koy. Tamam burası tohum için bitmiştir. Gel gel yatakları koy yatalım. Gel ilk defa yatacağız. Git yatakları.
Lan evimizin çatısında şey var, zombi var. Hayır.
Tamam tamam git yat git yat git yat git yat.
Köpek. Lan kılıcını yattık.
<laughs> Eee.
Kalk oğlum nereye? Ne yapmış oğlum, zombiler geliyor hep. Oha Yakup oha.
Oğlum bu zombiler. He pardon.
Oha biraderim için.
Şey değil mi bu? Zorda oynuyoruz.
Tamam bir tane öldürdük.
Tamam o da öyle.
Altın kaç çıktı istersen kullanabilirsin.
Yok ya demir daha iyi. Gel eve gel eve gel eve. Gel abi.
Geldim abicik.
<laughs> Tamam tamam geç yat. Gel abi yatakları şuraya koy gel.
Bekle. Abi bizim acilen Yakup envanteri boşaltmamız lazım acilen.
Benim envanterde bir şey yok. Kapıyı mı kırıyorlar?
Kapıyı kırıyor ipneye bak. O bir de mızraklı gelmiş. Oo, mızraklı gelmiş.
Tamam tamam öldüreceğim onu.
Şunları ya ben sana.
Sen spawn point çek gel. Tamam gel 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 yatalım hadi. Canım çok gitti ya.
Seninkini şuraya koyalım. Gizli depo ayarlı. Benimkini şuraya koyalım hadi.
Oh!
Oh be, bir uyku çekelim vallahi billahi ya.
Abi şu papan senin mi? Mavi papan.
Kadir gel bir. Gel bir.
Abi şu mavi papan senin mi Yakup? Gir içeri gir içeri gir.
Yo. Karpuzla mı besleniyor bu?
Yok çekil çekil.
Tamam içeride kalsın. Neyle besleniyor bu? Kapat kapıyı.
Sen Yakup sen orada dur.
Karpuzla mı besleniyor bu?
Ne bileyim ben.
Babam bir şeyle besleniyor hatırlıyorum da. Neyle besleniyor unuttum.
Kakao çekirdeğiyle sanırım.
Yok.
Ha kanka kapıyı kapat, o orada kalsın.
Neyse sonra belki bulduk. Alırız kendimize onu. Kadir ben karşıya gidiyorum. Ben yapacağım. Tarlasından bir tanesini yaptım. İkincisi kaldı.
Yardım edecek bir şey olursa söyle.
Tamam abi tarlayı yapayım, videoyu bitireyim zaten.
Aa, fazla yok. Tarla yapıp video bitirme.
Kadir oğlum burada su kalmamış, sen buradan al al al.
Çünkü orası koymadık ki.
Nasıl koymadık?
Bekle bir tane.
Kovayı getirsene al. Tamam sen su getir, ben çapalı şey yapacağım. Artık bu bitti.
Şuradan sınırsız yapmış mıydım her yeri?
Bu bitti hadi.
Kanka bak hep ortadan al he.
Benim eve gitmem lazım tamam.
Kanka hep ortadan al he.
Tamam. Eve git gitmem lazım iki dakika. Oğlum eve girdim.
Tamam tamam.
Baban içeride hala. Oğlum sen buraya sen buraya yere atmışsın şeyleri, bari chest'e koysaydın.
Kanka ilk... Abi ne yapayım? Fakirlik.
<laughs>
Kanka ben ileride Survivor gördüm. Ben giderim oraya.
Issız adaya katılan yarışmacı Kadir Çelik yalnız.
Yeni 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 yarışmacı Kadir. Hoş geldin Kadir. üç aydan sonra gelmek ne kadar güzel bir duygu değil mi? Eğ eğlenme yok artık, birleşme adayı. Şşt lan lan. Vallahi eziyet çektiririm sana ya. Aha dur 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 dur. Dur oğlum ne ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Yakup Yakup Yakup. Ne diyorsun lan sen? Ne, ne diyorsun oğlum? Yakup Yakup bak baba.
Karışma lan. <laughs> Bakıyorum abi.
Bak baba. Bekle bir. Bak, oğlum o çocuk <laughs> şeyleri de göster.
Bağladın mı oğlum?
He? Adam olacak lan. Adam olacak.
Oğlum bırak lan papağanı.
<laughs>
Allah razı olsun. Benim de aklıma geldi de ben yapmadım.
Ramazan bayramında kurban keseceğiz. Kurban bayramında oruç tutacağız. <laughs> Minecraft'ta.
Ne?
Aa panda. Bekle, bir tane bambu var mı? Baba Yakup gel gel benimle bu şerifi sana bak.
Dur dur.
Göstereyim bir yani arkadaşlar da göstereyim.
Tamam ben buradan görüyoruz biz. Hey baba baba. Senin mi oldu şimdi o?
Kimin kar? Yok.
Tamam verme oğlum bambu ya. Bambu farmı yapacağız daha.
İki tanesi de oluyor. Yes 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 yes.
Tamam ver o zaman.
Tamam. Şimdi bir başlıyor. Video kaç dakika oldu?
Tamam ya şimdi bir tanesini yapıyorum. Şimdi bitireceğim.
Video.
Evet.
Abi bekle biraz daha şey yapalım. Kaka kaka kapıya şey koyayım mı bambu?
Yok abi. Senin videoda da diğerini yapacağız. Diğer tarlayı yapacağız buraya. Tamam.
Tamam. Şöyle tamam. Ben de nereye gideyim? Bir gideyim bir tane kayık yapayım. Şöyle şöyle koydum.
Şimdi koydum. Tamam. Şöyle, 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 şöyle.
Kanka ben direkt buğday ekmeğe çıkıyorum gidiyorum ya.
Yeter inşallah. Acı yağmuru kapat. Yağmuru kapat. Şimşek de çarpıyor.
Bekle bir kapatacağım şimdi.
Sonra video konusu olarak kar yağdırırız.
Yok abi yok, kar yağdırmıyor.
Oluyor abi.
Olmuyor olmuyor.
Oluyor oluyor.
Deneriz. Deneriz gibi ama gene ama olmuyor sanırım.
Bak göstereceğim şimdi. Ben oluyor diye biliyorum.
Ben de eskiden oluyordu ama şimdi olmuyor.
Dur bir dakika. Kadir. Bir dakika dur. Bir şey göster. Evet. Heh. Hava durumuna gir. Aşağıda bak kar var. Bu dünyada yok mu? Ay bu sürümde. Hı? Sürümde istediği gibi yağıyor. Ne zaman yağsa artık değil mi?
Hı hı. Böyle daha güzel.
Tohumu hiç topladın mı? Ver tohumu.
Altı tane.
Getir getir iyidir. Ya da buraya kakao mu koyayım şimdilik? Ya da buraya kak karpuz, karpuzla kakao birleşik koyalım.
Abi ben bir tane karpuz ektim. Ben bir tane. Kanka ben bir tane karpuz koydum. Şuraya karpuz koydum.
Nereye?
Ha bak buraya. Ama kanka karpuz yapmak için şu, ilk önce şu, şu tohumlarını yapmam lazım.
Hı. Ha, biliyorum biliyorum.
Ha Yakup'a geleyim.
Tamam dur dur ben karpuzla kakao çekirdeğini ortak yapacağım. Dur sen bir.
Sonra arkadaşlar gezintiye çıkacağız diğer bölümde.
Evet.
Ya bildiğiniz çok iyi olacak. Kadir sen bana o dokuz tanesini alsan iyi olur.
Kanka şurada tom ekleyeyim.
Abi orada oradan geçtin ya, orası şey oldu.
Tamam yaptım yaptım yaptım. Kanka şöyle tom ekliyorum.
Kadir şu kakao çekirdeği olmuyor. Abi tohum buraya ekme.
Kakao çekirdeği. Kanka şimdilik olsun, şimdilik olsun. Ta, diğer bölümde şey yaparız.
Tam o zaman bir tane tarla yapalım ya. Bir tane şimdilik. Kadir kakao çekirdeği olmuyor değil mi buraya?
Kanka kakao çekirdeği ağaca ekiyorsun.
Tamam o zaman karpuz ekiyorum.
Ağaca ekiyorsun. Hem full karpuz ek. Şimdi bende de bir tane kemik olacaktı.
Hı.
Gideyim bakayım bu kemiklere.
Full karpuz ekiyorum onlara. Tamam. Sen çık oradan.
Şuraya bir tane şey, şuraya bir tane şey koyayım.
Şuraya da. Şuraya da. Tamam. Full doldu değil mi?
Burası, bir sen bir bak.
Full her yer dolmuş, tamam. Tamam arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini... Kayıp oğlum burayı niye kırdım? Burada yer yapmıştım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Evet bir tane yakıp.